Invincible ve Conquest'in bu kavgası diziye belki de uyarlanabilecek en iyi şekilde uyarlandı diyebilirim sanırım, üzerine fazla düşünmeden. Hem çizgi romandaki önemli kısımları ekrana direkt olarak aktarabilmeleri olsun, hem de yeni eklemeye karar verdikleri sahneler olsun fazlasıyla etkileyiciydi kesinlikle ve IMDb'deki yüksek puanı ve genel puanları da hak ediyor. Ama tabii ki hem Conquest videosu olsun hem de son attığım video olsun dizideki kavga ile temel aldıkları çizgi romandaki halini kıyaslamayı fazlasıyla istiyorum. Tabii ki bölümü genel olarak kıyaslayacağım, o yüzden oraları hafiften geçelim.
Fun, but easy.
İlerideki olayları tabii ki de anlatmayacağım ama olan olmayan şeylerden bahsederken arada bir iki minik spoiler olabilir. Çizgi romanda olmayıp da diziye eklenen şeyler de var çünkü. Hatta bazı yerlerde işte çizgi romanlarda çok ileride olan şeyler var. Ama yani dediğim gibi onları anlatabilirim. Bunu da bildiğinize göre bölüme geçelim. Daha yumruklardan olaya güzel başlıyoruz. Normalde daha sarılmamsı bir hareket oluyordu ama onun yerine iki ayrı benzer sahne yapmışlar. Yumruklaşmaları ve ellerin havada birleşmesi. Ki fena değil ve sonucunda olan şok dalgası falan da çizgi romanla aynı. Mark'ın yere yapışmasıyla olan konuşma ise neredeyse birebir. Bir iki kelime ekstra, bir iki kelime çıkarılmış ama önemli kısımları olduğu gibi duruyor.
I'm here because I enjoy this.
Sonrasındaki sekans da aynı şekilde. Normalde yumruklaşmalardan binaların içinden geçmeye, Conquest'in Mark'ı enkazdan çıkarmasından daha fazla istemesine ve Mark'ın vuruşlarının Conquest'i mutlu etmesine her şey aynı.
Very good!
That was just a warm-up.
Uzaya sektirmesi ve uzayda devam eden savaş da gayet iyi. Conquest'in o kandan kalp yapması tamamen yeni ve o deliliğini çok güzel yansıtmış. Ayrıca atmosfere girdiklerinde yaşanan diyalog farklı olsa da sonucu aynı. Conquest'in yumruğu ve Mark'ın suratı. Çizgi romanda normal eliyle vuruyor, robot değil, yani o farklı ve etkileri çok daha sert gibiydi, onu eklemiş olayım. Ayrıca normalde Debbie Oliver'a taktik falan vermiyordu. Ve tabii ki Conquest'in T-pose yapması falan aynı olsa da o Debbie sahnesinde en azından bu tarz minik şeylerle Debbie'nin karakterini cidden genel olarak değiştiriyorlar. Ama Conquest kısmına dönersek Mark'ı havada sektirmesi, binalardan geçirmesi ve dur bir konuşalım sahnesi aynı. Sadece sondaki Mark'ı gazlama şekli dizide çok daha alayıcıyken çizgi romanda çok daha ciddi ve gaddar.
Stop! Listen to me.
Just listen.
Are you crazy?
Oliver'ın gelişi de burada gayet aynı bu arada ama dizide çok daha sert dövüyor. Hani o Oliver'ı, o ayrı. Sonrasında ise çizgi romanla uzun bir süre birebiriz. Diyaloglarda tutun hareketlere kadar. Ama buradaki tek şikayetim o yumrukları tekrar tekrar oynattıkları sahnede bir yerden sonra direkt önceki keyframe'e falan dönüyor. Hani böyle gifmişçesine ve bayağı amatör duruyor. Hani evet, Invincible'ın animasyon bütçesine sallamak bu noktada artık bir meme oldu. Ama bölümün kanalı bu kadar iyi gözüküyorken orada o minik sahneye de dikkat edin. Hani zorluktan değil, gözden kaçmış orası. Cecil'ın DA Sinclair ile konuşmasıyla beraber de 62. sayı bitiyor. Sahnedeki tek fark normalde Flaxen Mark'ın vücudunun çizgi romanda Reaniman'e dönüştürülemeyecek kadar parçalanmış olmasıydı. Burada ise onun vücuduyla uğraşırken görüyoruz Sinclair'i. Sonraki bölümün açılışı ise Eve ve hastane sekansıyla oluyor. Daha doğrusu sonraki bölümün değil, çizgi romanın sonraki sayısının ve çizgi romanda Conquest'i Omni Man sanmaları hariç, ki bu ileride bir sahneyi daha değiştirecek, kalanlar aynı. Yani tek fark aslında 63. sayının başında bu işte haberci anlatırken ha galiba Omni Man bu saldıran demeleri. Ayrıca Eve çizgi romanda hastanede 2 gün kalıyorken dizide neredeyse bir hafta kalıyor ki Conquest olayları ve Invincible War arasına biraz daha zaman koyuyor bu olaylar. Zamanlama açısından biraz daha iyi. Ayrıca hastanedeki diyaloğu yürümeme gerek var mı kısmından sonra kesmeleri de pacing açısından fena olmamış. Conquest'in Mark'ı dövüşü ve babasından bahsetmesi, Oliver'ın araya girmesi falan da aynı. Gariptir ki diğer karakterlerde diyaloglar minimal olsa da değişirken Oliver'da olduğu gibi getiriyorlar. Hani garip. Çocuk bir karakter olmasından dolayı diyalogların çok zamansız olmasından da olabilir.
Eat one, you old sack of turds!
Oliver'la alakalı sevdiğim başka bir şey de dizideki dayağının çok daha sert olması. Normalde çizgi roman daha serttir hani serinin kalanında en azından, ama burada dizi kesinlikle çok daha iyi. Dökülen dişlerden seslere ve o suratındaki bakışa kadar harikaydı. Hani olacakları bilmeme rağmen bir an ben bile dedim acaba değişiklik yapıp gerçekten Oliver'ı burada ikiye ayıracaklar mı? Mükemmeldi. Cecil sahneleri de mantık olarak aynı olsa da Eve ve Cecil konuşmasının içeriği biraz daha değişik. Dizide Cecil'ın muhabbeti daha çok hani orada ne yapacaksın, gitme hastaneliksin, senin hani derdin büyük zaten gibiyken çizgi romanda ikilinin ne kadar hızlı olduğundan ve onları bırak teleportla yakalamayı uydudan izlerken bile 5 dakika geriden geldiğinden bahsediyor. Ayrıca Cecil burada da onun kim olduğundan bahsederek ilerideki yanlış anlaşılmanın önüne geçip o sahneyi çıkarmak için bir sebep daha veriyor.
Ama sonraki sahne dizinin ikinci zirveyi yaptığı andı bölümün. Normalde çizgi romanda Conquest Mark'ı farklı yüzeylerden ve evlerden falan geçiriyor veya yere sokuyor. Dizide ise ikinci bir tren vakası olmasıyla kesinlikle çok daha etkileyiciydi. Modellerin suratları her ne kadar biraz duygusuz olsa da trenlerin hızları düşünüldüğünde, trenlerin diyorum bakın istemsizce, karakterlerin hızları düşünüldüğünde tepki verecek anları olmaması normal. The Boys'daki A-Train sahnesiyle aynı mantık. Ve onun sonu da Eve'in gelmesiyle bitiyor. Normalde sen Omni Man değilsin dediği yerde ise ondan uzaklaş diyor sadece. Bu sahnedeki tek değişiklik bu, merak etmeyin. Mark'ın giden bacağı olsun, Eve ve Conquest kavgası olsun bayağı aynı, hatta el hareketi ve baloncuk olayı birebir. Sadece normalde çizgi romanda o baloncuk olayından sonra direkt Eve'in öldüğü kısma geçerken burada araya harika bir savaş sahnesi daha koymuşlar. Hani Eve'in bildiğimiz yapılarını kullanması yine neyse de tabii ki aradaki havanın yoğunluğunu bir Viltrumite'a durduracak kadar arttırabilmesi iyiydi bayağı. Ayrıca Eve'in gücünü göstermek konusunda da iyiydi sahne ama nafile. Sonu aynı ve Eve için kesinlikle iyi değil. Dağılan bir surat ve etrafa saçılan iç organlar.
So pretty. Such a waste.
Ki şunu da söylemeliyim ki buraya bayağı zaman harcandığı belli. En minik pozlamaya kadar harika yapmışlar çünkü. Hani bilerek gitmeme rağmen Eve'i o halde görmek etkiledi bayağı. Dizi çok daha görsel gitmiş burada. Conquest'in Mark'a olan diyaloğu konusunda ise Eve'e salladığı kısımları kesip direkt olarak ikisi arasındaki bağlılığa girmişler ama dikkatin bende mi kısmı normalde o teşekkürden sonra oluyordu. Dizide ise önce. Kalanlarsa aynı. Hele hele Mark'a teşekkür ettiği kısım bayağı aynı. Özellikle ona Invincible demiyor veya soyadı olan Grayson'ı kullanmıyor ki çizgi romanda bunları bilmesi zaten garipti ama teşekkür kısmı aynı. Dizideki Conquest yine biraz daha gaddardan ziyade deli ve mutlu duruyor, o ayrı. Ama Mark'ın geleceği görüyorum ve sen yarını görmeyeceksin kısmı da aynı ki onunla beraber de 63. sayıyı bitirip 64'e geçiyoruz.
I can see the future. You don't live to see tomorrow.
Sonrasındaki diyalog ve yumrukların tokuşması ile de kavganın başında sadece etrafa şok dalgaları yollanan yumruğa güzel bir paralel oluyor. Burada ikisinin ellerinin de kırılması. Kavga kısmı bayağı aynı. Isırmadan tutun birbirlerini fırlatmaya kadar sadece normalde etrafta çok daha kan vardı. Bu sahnedeki en büyük farklılık burada Conquest'e eklenen o monolog. Böyle bir şeyi kesinlikle beklemiyordum ve Conquest'in bu monoloğuna başladığında bir an ne oluyor oldum. Harika bir monolog olması bir yana karaktere bir derinlik katmak açısından da harika. Geçen bölüm Jeffrey Dean Morgan'ın sesi uymuyor diyen herkes için de yeni bir bakış açısı olacaktır herhalde. Keşke sahneyi tam olarak oynatabilsem ama yani YouTube biliyorsunuz. Ve adamlar Conquest'ten tam bir Thanos yapmayı denemişler resmen. İsmiyle alakalı kısımda gözlerim kocamandı.
I don't even get a real name. Only a purpose.
Tabii ki bu diyalog aynı zamanda Eve'e dirilecek zamanı da veriyor. Ayrıca jerk kısmı olsun, Conquest'in cevabı olsun aynı. Sahnelerin birebir olması her birini tek tek videoya koymak istememe sebep oluyor bu noktada ama kendimi tutuyorum. Mark'ın Conquest'e kafa attığı kısmı da ekstra 1-2 sahneyle de daha etkileyici hale getirmeyi başarmışlar. Sonrasında Eve ve Mark yan yana gelmesi ve Cecil ekibinin de işte olaya dahil olmasıyla bu sayı bitiyor. Ama çizgi romanda o son panel çok daha komedikti. Herkes Conquest'ten ziyade Eve'in çıplak vücuduna bakıyordu. Hatta Monster Girl robotun gözünü kapatıyordu. Arkadaki gülen <laughs> şerefsizi de saymıyorum bile. Dizide ise Cecil'ın ana odağı Conquest'ti ki helal olsun. Sahne ciddiyetini bozmamak için iyi olmuş ki o noktada da sayı bitiyor. 65. sayıdaki hastane sahnesi Cecil ve Sinclair olsun işte o sahnelerin geneli ve Sinclair ile sevgilisiyle olan diyalog birebir aynı. Ki umarım bu ikiliyi biraz daha gösterirler. Çünkü yani neden olmasın, bu ikisi ileride evlenecekler falan ve bence güzel olur. Ama ilk fark hastane odasında ileride geliyor. Debbie ve Paul içeri girdiğinde Debbie ve Mark... Lan bir dakika dur, yanlış yazdım. Eve ve Mark normalde öpüşüyorlardı ve biraz daha komedik bir sahneydi. Dizide ise geçenki gibi ciddiyeti korumak adına ikisini yan yana tatlı tatlı yatırmışlar sadece. Ayrıca Debbie de çok daha sakindi dizide. Çizgi romanda bayağı histeri krizi geçiriyordu ve Mark'a neredeyse kahramanlığı bırak deme modundaydı. Dizideki Debbie ise bu konularda biraz daha rahat ve bir tık daha sakin olmayı başarıyor. Ayrıca Conquest'in cesedini gördükten sonra çizgi romanda cidden ölü be diyordu Mark ve Cecil ona aynen diye cevap veriyordu. O söyleme şeklinden dolayı bir şeyleri sakladığını anlayabiliyordunuz. Dizide Cecil'ın cevabı aynı olsa da Mark cesedini yakın dediği için Cecil'ın cevabı alakasız hissettiriyor biraz. O sekanstan sonra ise Eve ve Mark arasındaki minik bir diyaloğu atlayıp direkt cenazeye geçiyoruz. Malum dizideki Mark Rex'le çok daha yakın olduğundan çizgi romana kıyasla Eve'e ben de geleyim mi diye sormasına gerek olmuyor. Ama cenaze bayağı aynı. Yeni Rex'imizin konuşması olsun, Eve ve Mark'ın arasındaki minik diyalog olsun, eve geçip lan bir dakika. Ama minik bir fark var ki o da Mark'ın Eve'in vücudunu görünce bir utanması. Minik ama tatlı bir eklenti. Onun dışında kostümü çıkarma ve yere koyulması vesaire de aynı. Kapanış sekansındaki sahnelerse fena değil. Sekoid sekansı gayet güzel yapılmış ve Angstrom kısmı da fena değil. Cecil ve Conquest sahnesi de aynı şekilde birebir neredeyse. Oliver ve Mark'ın muhabbeti biraz değişmiş ama sonucu aynı. Mark artık öldürmeyi sorun etmiyor. Yine de bu ekstra veya farklı sahneler olmadığı anlamına gelmiyor. Battle Beast'in uzayda bulunması çizgi romanla mantık olarak aynı ama şöyle bir fark var. Bu olay normalde 8 sayı sonra oluyor. İlk Viltrumite'dan bile sonra. Bunu bu kadar erken göstermek olayları biraz değiştirebilir.
Damien Darkblood sekansı ise tamamen yeni. Diğer sezonda ekstra bir iki hikaye ekleyecekler gibi duruyor. Damien normalde çizgi romanlarda işte ilk hikayesinden sonra gözüken biri değildi. Ayrıca dizideki halini de çizgi roman haline biraz daha yaklaştırmışlar. Invincible için ne planlıyorlar bilmiyorum ama yine Mark'ı uğraştıracaklar, o kesin. Bununla beraber de sezonu kapattık ki harika bir sezon ve finaldi. İlerleyen zamanda biraz daha Invincible konuşacağız. Tabii o yüzden merak ettiğiniz konuları yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca abone olma ve like atma kısımlarını da yaparsanız harika olur. Sonraki videoda görüşmek üzere ve unutmayın, seviliyorsunuz.